Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz sevgili boğalar, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım boğa burçlarını yakın gelecekte neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim, diyet, niyetler. <laughs> Ya boğalar diyet çıktı. <clears throat> Yani söyleyene değil söyletene bak derler ya. Niyetler ve dilekler tutulsun. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bu arada Tarot'un Perisi YouTube kanalına abone olmayı ihmal etmezseniz harika olur. Süper ötesi olur. Abone olmak ücretsizdir. Kimisi abone olmayı ücretli zannettiği için söylüyorum. Katıl butonu ücretlidir ama ama abone olmak ücretsizdir. Evet, e, aşk, iş, kariyer diyelim. Genel anlamda da sizleri neler bekliyor? Şöyle bir niyetler, dilekler gelsin. Bay ya da bayansınız fark etmeksizin kartlarımıza bir bakalım. Evet ya boğalar, boğacanlar niyetleri ve dilekleri nasıl böyle bana geldi bilmiyorum ama hakikaten öyle böyle değil. Ciddi anlamda güzellikleri kendinize doğru çekecek olarak gördüm sizleri. Sağlam dostluklar gündeminizde olacak ya da eski dostlar ile bir araya gelme gibi durumlarınız olabilir. Gösterişli partiler, organizasyonlar ya da toplantılar, bir araya gelmeler sizlerle beraber olacak. Evet, şöyle bir kartlarımızı sizler de görün. Kartlarım diyor ki yerim dar, yerim dar. Evet. Zaten tek tek sizlere gösteriyorum. İlla hepsini görmek zorunda da değilsiniz. Bakalım aşk ile alakalı durumlar nelerdir ya da işte niyetiniz ve dileğiniz her... Aa, boğalar, attar ve e, anahtar kartımız geldi. Bu iki kartımız da bize büyük mucizelerden bahsetmekte, sürpriz gelişmelerden bahsetmekte. Yani hayatınız ile alakalı çok önemli gelişmeler sizleri bekliyor olacak. Hangi konu ile alakalı problem olarak gördüğünüz bir durum var ise problemler çözüme kavuşacak. Bakın anahtar, çözüm, çözüm arayışı içerisinde olduğunuz konular ortadan kalkacak. Aynı zamanda dileğin kabul olacak mı diye soru sorduğunuzda Attart kartı direkt bize evet cevabını verir. Yani Katina destesinde en olumlu kart, muhteşem ötesi kart Katina'dır. Tabii ki devamında ne gelecek bilemiyorum. Özellikle bekar olanlar, evlilik hayali kurduğunuz bir kişi var ise bakın anahtar ve attart. Yani evlilik hayali kurduğunuz o kişiden size evlilik teklifi gelebilir. Ya da gözünüze kestirdiğiniz bir kişi vardır, hoşlanma vardır, size açılmıyordur. O kişi size açılabilir. Genelde Katina kartları bize evet aşk ile alakalı mesajları vermekte. Ya da evli olanlar, evliliğiniz ile alakalı bir takım çözüm arayışı içerisindeyseniz bu çözüm arayışını çok yakın bir zaman diliminde bulacaksınız.
E, partneriniz tarafından çok seviliyorsunuz. E, sizler de ona keza aşk ile alakalı büyük olumlamalar, mucizeler, muhteşem bir değişim sizleri bekliyor olacak. Yani sevgi bağı daha da kuvvetlenecek. İşte aşk tazelemeler e, veyahut hoş e, vakit geçirmeler, bilemiyorum artık. E, müjde üstüne müjde almak, partneriniz tarafından mutlu edilmek, huzur e, sizleri bulacak diyebilirim. Aynı zamanda bakın burada niyetiniz ne ise, dileğiniz ne ise o dileğini oldu bil ya da o işi halloldu bil diyor. Sizin beyninizin içerisinde, kafanızın içerisinde ve kalbinizin içerisinde çözüm bulamadığınız bir konu var. Cevap bulamadığınız bir konu var. Yanılsama yaşamış olabilirsiniz. Yanıldığınız bir konu olabilir. Yani öyle ya da böyle bazı soru işaretleri de aklen, beynen ve kalben hanım ya da beysiniz. Cevap bulacaksınız kafanızdaki soru işaretlerine. Böyle üstün mertebeye ulaşma gibi durumlarınız olacak. Alım satım konularıyla alakalı ya da maddi anlamda bilemiyorum. Kalbinizdeki konu neyse ev ile alakalı da bir durum olabilir. Bakın anahtar. Yani ev ile alakalı da bir dileğiniz ve muradınız var ise her ne olursa olsun o işi oldu, bitti, bilin diyor. Çok üzgün, çok kırgın ya da bitkin. Ya sen böyle diyorsun ama ben o kadar üzgünüm, o kadar bitkinim ki şu an ne yapacağımı bilemiyorum, ne düşüneceğimi bilemiyorum, kime güveneceğimi ya da kime, kime güvenmeyeceğimi bilemiyorum dediğiniz bir anda her şey yoluna girecek. Çok böyle nasıl diyeyim ya, dalgalanmalar olmuş olabilir. Rutin hayatınızda bir takım kafaya taktığınız, evliyseniz eşiniz tarafından ya da bulunduğunuz iş yerinde birileri tarafından böyle bunaltılmış ya da darlanmış olabilirsiniz. Ama inanın bana her şey böyle olması gerektiğinden de güzel olacak. Çünkü direkt dilek kartıdır. Bakın attar kartı direkt dilek kartıdır. Rabbim hayırlı olan dileğinizi size versin. Eğer hayırsız olacaksa zaten vermesin. Mesela bir şeyi çok istiyoruzdur ama aslında Allah onu bize vermeyerek büyük bir hayır bize işliyordur, yapıyordur. Biz farkında değilizdir. Ya olacak, illa olmalı ya da Allah bana neden vermiyor? Ya belki bunda gerçekten bin hayır vardır. Hayır dediğinizde, şer şer gördüğünüzde ya da kabul olmadığında hayır olabilir. Şöyle devam ettiğim zaman şöyle bir bakalım. Tövbe estağfurullah. Ev sevgilisi olanlar, üçüncü <laughs> bir kişiye dikkat edin. Bakın üçüncü kişiye kesinlikle dikkat edin.
Ah boğacanlar, üçüncü kişiye, özellikle sevgilisi olanlar üçüncü kişiye kesinlikle dikkat etmek zorundalar. Dikkat etmek konumundalar. Elinizden alınmak istenen bir partner olabilir ya da partneriniz ile alakalı sıkıntı ve sorun yaşayabilirsiniz. Ama kazanan taraf siz olacaksınız. Yani böyle e, bilemiyorum ya. Hasreti çekilene kavuşacaksınız. E, gene bakın üçüncü kişiyle e, ilgili büyük bir sorun, bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu kişi sevdiğiniz kişinin ailesinden biri de olabilir ya da e, iş yerinden biri veyahut bilemiyorum artık. Kendinizi çaresiz hissettiğiniz bir zaman diliminden kurtulacak olarak gördüm sizleri. Etrafınızda bir takım bağımlılıkları olan kişi olabilir. Buna karşı da dikkatli olacaksınız. Eşinizin, arkadaşınızın, dostunuzun, bu şeytan kartı bize aynı zamanda bağımlılıklardan da bahsetmekte. Bir şey değil kuzum. Sen şimdi kapıyı kapat. <laughs> Kızçam geldi. Şöyle karıştırayım, kart hazırlamış demeyin sonra. Ay kalp gözünüz açık olacak sevgili boğalar, boğacanlar. Bu arada benim yükselenim de boğadır. Yükselen ay burcunuz boğa ise e, yani bilemiyorum, belki başka birisinin burcu boğadır, onu dinliyorsunuzdur. Sizin de yükselen ya da ay burcunuz boğa ise onu hani o şekilde de dinleyebilirsiniz. Dualarınız kabul olacak. Öz burcumu o kadar fazla dile getirmiyorum ama benim de yükselenim boğa, diğer burcumda yani öyle. Seviliyorsunuz, seviliyorsunuz ve seviliyorsunuz boğacanlar. Bakın zafer, zafer sizin olacak. Özellikle bakın partner ile alakalı bir takım sıkıntılarınız var ise bu partner ile ilgili sıkıntılarınız ortadan kalkacak. Yani büyük bir zafer sizleri bekliyor olacak. Mesela elinizden alınmak istenen bir partner olabilir. Üçüncü bir sevgili olanlar özellikle. Üçüncü bir bayan ile alakalı bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu kişi işte artık hani sevdiğiniz kişide gözü var demiyorum ama işte bu tarz konulara dikkat edeceksiniz. Bakın bu tarz konulara aranızdan bazılarınız dikkat ettiğiniz takdirde her şey gönlünüzce olacak diyebilirim. Yani mutluluk sizlerle beraber olacak, mucizeler sizinle beraber olacak. Ee, böyle hayatınızın kontrolünü kaybetmiş olabilirsiniz ama bu kontrol yeniden ele alınacak. Aynı zamanda bakın aşk hayatınız ile alakalı evet bu şekilde, lakin benim aşk hayatımda herhangi bir sıkıntı yok, sorun yok diyor iseniz de böyle yakın bir zaman diliminde bir düğün, bir organizasyon, bir nişan ile alakalı konular gündem olabilir. Ee, şöyle e, nasıl desem bilemedim. Hiç beklemediğiniz ve ummadığınız bir an, bir zaman diliminde size ciddi anlamda bir müjde gelebilir. Buna sizler bile şaşırabilirsiniz. Şuradan bir kart daha aradan çektiğimizde Ee, sihirbaz, sihirbaz ve ayna kartı geldi. Gelelim kahve falınıza. Yakın gelecekte sizleri neler bekliyor dediğimizde çepreşik işlere girmeyeceksiniz. İş ile alakalı tehlikeli konular olabilir ya da etrafınızda tehlikeli kişiler olabilir. Size yapılan tekliflere şöyle bir bakacaksınız. Tekliflerin herhangi bir tehlikesi var mı? Sıkıntısı var mı? Sahte evraklar, sahte konular. Bu iş ile alakalı, işte fatura ile alakalı bilemiyorum. İş yeriniz ve iş ile alakalı sahte beyan ya sahte, sahte evraklara karşı dikkatli olacaksınız. Maliye ile alakalı hukuki ya da yasal süreçler ile ilgili hiçbir sıkıntı yaşamamak için bin kere düşünecek, bir kere karar vereceksiniz. İş yönünden, para yönünden, ticari yönden sizi ya da karşı cinsinizi kandırmaya çalışan birileri olabilir. Büyük bir zarara ve ziyana uğramaktan yakın bir zaman diliminde geri döneceksiniz. Tam bir anlaşma yaparken, tam bir tokalaşma yaparken bir alım satım mı veyahut bilemiyorum ticari bir konu mu? Her ne ise bu konunun eksilerini de düşüneceksiniz. Sanki o anlaşmadan, para ile alakalı bir anlaşmadan vazgeçme enerjisinde olacaksınız. Ev ile alakalı size biri yardım edecek. Bakın siz bir ev alım konusuna girişeceksiniz. Ev ile alakalı sanki böyle dört ay içerisinde, ama dört ay sonra demiyorum. dört ay içerisinde, bu ay olur bir dahaki ay olur. dört ay içerisinde size ev alma ile alakalı bir konuda bir yerden kısmi de olsa bir destek gelecek. Hani tamamını tabii ki veremez. Sonuçta sizin bir birikiminiz olmalı. Böyle sanki yetişmeyen bir paranızı tamamlayabilir ya da yarı parasını verebilir. Bilemiyorum. Ev ile alakalı aranızdan birinize parasal destek gelecek olarak görülmekte. Hakkını alamadığın bir konu ile alakalı da hakkını savunacaksın. Sen ya da eşin ya da sevgilin ya da partnerin sanki birisiyle oturmuş hak hukuk meseleleri konuşuyor gibisiniz. Gene iş ile alakalı bir konu bu. Hakkınızı alamadığınız iş ile alakalı konularda konuşmalar yapacaksınız. Böyle yanlış kişiye değer verdiğiniz, yanlış kişiyi seçtiğiniz için de bir takım kafa karışıklıklarınız olabilir. Ee, gene bir toplumsal alanda iki kişi sanki bir münakaşa yapacak, sessizliğinizi koruyacaksınız. Taraf seçmeyecek, tarafsız olacak, objektif olacaksınız. Bakın birisi birine sanki saldırganlık enerjisinde gibi e, böyle tarafsız olacak ama e, çok fazla üzüntüye de mahal verdirmemeye çalışacak olarak gördüm sizleri. Maddi yönden destekleyeceğiniz kişiler de var. Parasal anlamda yine sizler de birilerini destekleyeceksiniz. Huzur, mutluluk yerinde olacak. Başarısızlığa tahammül edemeyen bir yapınız var. Böyle hakkını savunamayan bir kişi olabilir. Ona da kızabilirsiniz. Kendi kendinize de kızabilirsiniz. Ben bu konuda nasıl başarısız oldum? Hani başarılı olmalıydım diyor gibi. E, hayırsever böyle bir yapınız olabilir. Birilerini destekleyeceksiniz ve bir sıkıntıyı da kolay bir şekilde atlatacaksınız. Bakın metanetli olacaksınız. Sağlık sorunu mu ya da farklı bir konu mu, can sıkıcı konulara karşı da metanetli olacak olarak çıktınız. Ayağınıza kadar gelen fırsatları değerlendireceksiniz. Bakın bir yerden ayağınıza kadar fırsatlar gelecek. Bu fırsatları değerlendireceksiniz. Kan bağınız olmayan, baş harfi Samsun'un S'si olan bir kişiyle bir münakaşa mı yaptınız ya da başkasıyla münakaşa mı yaptı, bir iletişim mi oldu? Sanki baş harfi Samsun'un S'si olan bir kişinin laflarına ve sözlerine itibar etmiyor gibisiniz. Yani bilemiyorum artık. Kızdığınız konular var. Bay ya da bayansınız. İş yeri ile alakalı bir durum da olabilir. Çünkü bu şey değil. Kan bağı yok. Bir yakınlık derecesi yok. Baş harfi E olan birinden sürpriz bir gelişme olabilir ya da müjdeli bir haber duyabilirsiniz. Sanki böyle mutluluktan havaya zıplıyor gibi gördüm sizleri. Merak ettiğiniz kişilerden haber alacaksınız. Kafa karışıklıklarınız gidecek. Böyle el ele e, sanki verip bir problemi de çözeceksiniz. Yapı taşları yerine oturacak. Bakın sanki böyle bir bilmece şeklinde olan bir konu var. Yapı taşları yerine oturacak olarak görülmekte. Aile içerisinde birinin mutluluğu, birinin başarısı sizleri onur edecek ama bir kişi de sanki bilemiyorum maddi anlamda bir hasetlik yapacak, kıskançlık yapacak. Nazara karşı da dikkatli olacaksınız. Nazara gelme gibi durumlarınız olabilir. Ee, sanki böyle hmm, bay bayan ilişkisiyle alakalı da size sıkıntı veren bir kişi bir hatasını telafi etme gibi durumlar içerisine girecek. Size kim sıkıntı verdiyse o konularda da durumu telafi edecek. Böyle fare şeklini alan, sizden nemalanmak isteyen birilerine karşı dikkatli olacaksınız. Aynı zamanda bereketli bir döneme giriyorsunuz. Böyle fare hani kemirgen, yiyici bir yapısı olduğu için sizi kemirmeye ve yemeye çalışan birilerine karşı uyanık olacaksınız. Aynı zamanda da tabii ki bereketinizi isteyenle değil de istemeyenlerle ya da gerçek ihtiyaç sahipleriyle paylaşacaksınız. Kredi ile alakalı sıkıntılarınız olabilir. Kredi çekmenizi isteyen birileri olabilir. Bu yüzden birileriyle ufak tefek tartışma yaşayabilirsiniz. Tartışmalardan kaçınacaksınız. Hoşgörü ve anlayış içerisinde gördüm sizleri. Evet. E, kartlarımıza sorduğumuzda ise yakın gelecekte sizleri neler bekliyor diye az evvel de söylediğim gibi bakın çözümlenmeyen bir konunuz çözüme kavuşacak sizin. Hangi konu ile alakalı bir çözüm arayışınız var ise bu konu çözüme kavuşacak. E, aşk hayatında olsun, maddi olsun, manevi olsun ciddi anlamda bakın üstün mertebelere geleceksiniz. İşinizde zirve yapabilirsiniz. Kariyer anlamında makam mevki sahibi olabilir bazılarınız. Yüreğinizden geçen her ne var ise hayırlı olanlar sizlere doğru adeta koşarcasına gelecek. Hallolmasını istediğiniz bir iş ile alakalı da olabilir. O işi halloldu bilin diyor. Hangi iş ile alakalı sıkıntılarınız var ise o işi halloldu bilin diyor.
Durulmalar olacak. Bir takım sıkıntılar, huzursuzluklar var ise bu konular ile alakalı hayatınızda durulmalar olacak. Size gelecek olan fırsatlar var. Ayağınıza kadar gelecek olan teklifler var. Bunları en iyi şekilde değerlendireceksiniz. Yüzük kartı, evet, yüzüğünü alıp size doğru gelen birisi olabilir. Aynı zamanda yüzük kartı bize yeni sözleşmelerden, yeni anlaşmalardan da bahsetmekte. Hani sizinle iş yapmak isteyen ya da sizin iş yapmak istediğiniz, ortak olmak istediğiniz birisi olabilir. Siz de ortak olmak isteyebilirsiniz karşı tarafta. Fark etmeksizin yüzük kartı halka düşün, birbirine geçen halkalar. Yani yeni antlaşmalar, yeni anlaşmalar, yeni imzalık durumlar gündeminizde olabilir. Ee, zaten bu kartların çoğunluğu olumsuz dahi gelmiş olsaydı kesinlikle ve kesinlikle bu at kartını gördüğümüzde sizin hayatınızdaki o mucizevi gelişmeleri hiçbir şekilde engel olamayacak kişiler var. Her yönden dört dörtlük bir hayat sizleri bekliyor olacak. Sen öyle diyorsun ama benim hayatım o kadar berbat ve sıkıcı geçiyor ki diyor olabilirsiniz. İnanın parasal anlamda da aşk anlamında da ayağınıza gelen fırsatları sonuna kadar değerlendireceksiniz. Sadece saplantı ruhlu birisi olabilir. Bu bir eril ile alakalı. Özellikle bekar olan boğa burçları, etrafınızda saplantılı bir aşık var ise buna karşı dikkatli olacaksınız. Böyle sizi baştan çıkarmaya çalışan veyahut da e, bilemiyorum, evlidir, sözlüdür, nişanlıdır, gözü sizdedir. Buna karşı da uyanık olacaksınız. Egolarınızdan kurtulacak, egolarınızın esiri olmayacaksınız. Ne kadar olumsuz duygularınız var ise bunların hepsini üzerinizden atacaksınız. Etrafınızda yine bekar olan boğalar, evli olan birileri dolanabilir. Bunlara fırsat vermeyeceksiniz. Yani hatta size kimliklerini saklayabilirler. Ee, böyle tanışma esnasında daha bir dikkatli, ihtiyatlı olacak olarak gördüm sizleri. Korkular, kaygılar, endişeli durumlar, karanlık durumlar bitecek, ortadan kalkacak. Hasretlik çekilen bir durum olabilir. Hasretlik çekilen bir durumda gene ortadan kalkacak. Arzuladığın her ne var ise kavuşacaksın diyor. Evet, üzüntü çekebilirsin. Bu üzüntü hasretlikten dolayı olan bir üzüntü var burada. Özleyiş diyor, iç çekme diyor. Çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü. Yani burada çok özlediğin, kavuşmayı dilediğin her kim var ise ona bir hani ona karşı bir kavuşma isteğin gerçek olacak da diyebilirim. Zaman her şeyin ilacıdır derler ya. Zamanı bıraktığın konular olabilir. Su akacak, yolunu bulacak, yükseleceksin. Maddi ve manevi bir yükselişe geçeceksin. Çaresizliklerden kurtulacaksın ve yaptığın dualar burada duyulacak. Zafer kartı diyor ve seviliyorsun karşı cins tarafından. Bakın, karşı cins tarafından sevildiğin görülmekte. Maddi ve manevi anlamda da büyük zaferler sizleri bekliyor Olacak mı? Olacak. Evet. Tamamıyla küs olduğun ve kırgın olduğun partnerin var ise bununla görüşme var mı? Kavuşma var mı? Durumlar nelerdir? İşte iletişim olacak mı? İlla ki bir araya gelmesen de sürekli küs olduğun bir partnerin var ise şöyle bir yeni niyetini ve dileğini alabilirsin. Ee, bakalım. Tartışmalardan uzak dur. Ee, kıskançlık problemleri olabilir. İletişimin olacak. Hatta bu kişiden sana gelecek olan bir hediye var. Altılı bir vade içerisinde bu kişiyle görüşme, konuşma gibi konularınız gündem olabilir. Hani bir barış da gündeminde olabilir tamamıyla küs isen. Kırgınlık var ise de bu kırgınlık ortadan kalkacak. Böyle gönül alma, kalp kırıklıklarına gitmesi gibi durumlarda sizleri bekliyor olacak. Ufak tefek ses olan yerleri gezmiyorum. Şey kesmiyorum. <laughs> Gezmiyorum. Ya Rabbi Alemi, nasıl cevaplar verdiriyorsun bana. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim cemi cümlemizin birini bin etsin diyelim. Hayırlı olan niyetler ve dilekler bizleri bulsun. Hayırsız olan her ne var ise uzak olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.